Pandemi sürecine bakacağız. Aşı uygulaması belirlenen gruplara uygulanmaya devam ediyor. Bugün hem ikinci doz aşılar yapıldı hem de 70 yaş grubunun aşılanmasına geçildi. Peki Afyonkarahisar'da son durum ne? Kaç kişi aşı oldu? Aşı stokları yeterli mi? Onların yanıtını verecek sıradaki haberimiz. Tabii bir taraftan da aşılama başladı, rahat bir nefes alalım derken bu kez mutasyonlu virüs belasıyla mücadele yürütülüyor. Afyonkarahisar'da mutasyonlu virüs görülmüştü malum. Son durum ne? Hepsini anlatacak haberimiz, bir izleyelim.
Bir daha buradan onu sorguluyor.
Kiminkini yapacağım? Daha olmadı ki onunki.
Tamam ben yap.
Koronavirüsle mücadele kapsamında aşılama uygulamaları Afyonkarahisar'da da büyük bir özveriyle yürütülüyor. Randevusunu alan belirli yaş gruplarının aşılaması evde ya da sağlık ve aşı merkezlerinde yapılıyor. Afyonkarahisar İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Başkanı Şükrü Boz, kentte 27 bin kişinin aşı olduğunu söyledi.
Yaklaşık 9 bin civarında sağlık çalışanımızı aşıladık. Daha sonrasında bu aşılamadan sonra 90 yaş üzeri gruba ve huzurevi bakım evi çalışanlarına ve orada kalan vatandaşlarımıza aşı uygulaması başladı. Bunları da tamamladık. Daha sonrasında 85 yaş ve üzeri grup başladı. Bu yaş grupları evde aşılama şeklinde gerçekleştirdik. İl genelinde bu yaş grubunda yaklaşık 5500 kişi civarında kişi aşıladık. Evinde aşı uygulaması yaptık. Huzurevi bakım evlerini bitirdik bu süreçte. Bunlar da yaklaşık 700 kişi civarında. Daha sonrasında 80 yaş üzeri gruba geçtik. Bunlar sağlık tesislerinde yapılacaktı bu aşılamalar. Bunları gerçekleştirdik. En son 75 yaş grubu üzerine başladık. Yine bunlar da sağlık tesislerinde aşı yaptırdı. Şu an itibariyle 27 bin civarında aşı yaptık ilimizde. Yine bugün itibariyle de sağlık çalışanlarımızın ikinci dozu başladı. Aşılama sahada devam ediyor şu anda.
70 yaş aşı uygulamasına bugün geçilirken yarın itibariyle de 65 yaş grubu aşılamasına geçilecek. Afyonkarahisar'da aşı tedarikinde ise herhangi bir sorun yok. İhtiyaca göre aşı stokları sürekli güncelleniyor. Sıkı tedbirler ve aşılama ile koronavirüs vaka sayıları düşerken bu kez de mutasyonlu virüs tehlikesiyle karşı karşıya kalındı. Afyonkarahisar'da görülen mutasyonlu virüs vakaları da kontrol altına alındı.
Vaka sayılarımız tabii önceye göre çok düştü. Tabii ki ama vatandaşlarımız rehavete kapılmaması lazım. Yine maske, sosyal mesafe çok önemli bizim için. Yasaklara uymalarını tavsiye ediyoruz. Vaka sayılarımız dediğim gibi önceye göre çok düştü. İyi durumdayız. Mutasyonlu virüs için mutasyonlu virüsümüz görüldü. Afyon'da var. Bunları da Hıfzıssıhha Kurul kararıyla valimiz tarafından belirlenen yurtlarda kontrol altında tutuyoruz vaka ve temasları. Bu şekilde devam ediyor ama o da kontrol altında.
Afyonkarahisar'da aşılama kampanyasına katılım oranı ise hedefine ulaştı. Belirlenen gruplarda %60 oranında aşı uygulaması gerçekleştirildi.
Rehavet uyarısını yineleyen uzmanlarsa virüse karşı tek silah aşı diyerek aşı yaptırın çağrısında bulunuyor.
Vatandaşlarımız tabii ki aşı yaptırması lazım. Bizim virüse karşı tek silahımız aşı şu anda. Bağışıklama çok önemli. Bunun için de çekinmeden aşı olmalarını biz tavsiye ediyoruz. Çünkü tek silahımız dediğim gibi bu elimizdeki şu anda. Buna önce şey olarak da sağlık personelimiz aşılama çok ciddi bir oranda yaptık. Bizler de olduk. Vatandaşlarımızın da aşı olmasını tabii ki istiyoruz. Pandemiyle mücadelede de yine hem mutasyonlu virüs açısından ve normal vakalar açısından maske, sosyal mesafe bizim için çok önemli. Vaka durumu olarak iyi durumdayız ama yine de vatandaşlarımız dikkatli olsun ve aşılama sürecinde de herkese aşı tavsiye ediyoruz.
Burası çok karışır ama kapısı olmadığı için zaten.